Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir bilgi paylaşacağım. Meltem Akçöl, Duy Beni'de canlandırdığım Hazal karakteriyle gurur duyuyorum kelimesini kullandı. Sevilen gençlik dizisi Duy Beni'de Hazal karakterine hayat veren Meltem Akçöl bir başka YouTube kanalında İrem Erbaş'ın konuğu oluyor. Oyuncu bir anda büyüyen takipçi kitlesinden, fenomenlikten oyunculuğa geçiş sürecine, özel hayatından dizi setinde yaşananlara kadar birçok farklı konuda samimi açıklamalarda bulundu. Akçöl dizideki karakteri Hazal ile gurur duyduğunu ifade ederek zorbalıklara karşı durduğu için babası hapiste. Bunların içinde bu kadar güçlü, sağlam durması beni çok etkiliyor. Okuldan çıkıyor, hayatını kazanmak için çalışmaya gidiyor. Gerçekten çok gurur duyuyorum dedi. Meltem Akçöl sevilen YouTube kanalı Bir Başka'da dizideki partneri İzzet Yüksek ile enerjilerinin tuttuğunu dile getirerek İzzet çok iyi bir partner. Bu kadarını tahmin etmiyordum. Çok centilmen, inanılmaz anlayışlı birisi. Karavansa geçerken bile kapımı açıyor. Çok şanslıyım ifadelerini kullandı. Çok memnunum. Hazal bence çok büyük bir şans benim için. Her şeyin karşısında çok net bir şekilde duruyor. Bunu ilerleyen bölümlerde de çok daha net bir şekilde göreceğiz. Güçlü bir kız olması beni çok mutlu ediyor. Senaryo geldiğinde de bana keyif vereceğini anlamıştım. O yüzden çok mutluyum ifadelerini kullandı. Peki projeye nasıl başladın? Hazal'dan biraz bahseder misin sorusuna Meltem Akçöl, ben başlamadan 1,5 ay önce tüm oyuncular tanışmıştı. Hazal karakteri bulunamamıştı henüz. Aslında şans eseri oldu diyebilirim. Yazın başı tatile gidecektim arkadaşımla ama işi çıkınca iptal oldu. Kafayı yemek üzereydim. İptal olunca İstanbul'a tıkılı kaldım diye. Ardından bu iş geldi. Görüşmeye gittim. Yönetmenimle yapımcılarla tanıştım. Ve evet, olmam gereken yer burası dedim. Senaryoyu okudum, karakteri konuştuk. Toplantıdan bir hafta sonra olumlu dönüş geldi. 3 gün sonra saç makyaj provasındaydım. Bir hafta sonra da ilk okuma provasına gittim. Hızlı oldu diyebilirdim cevabını verdi.